Yeni videoma hoş geldiniz dostlar, ben Doruk ve bugün sizlere beşinci sezona ait olası spoilerları inceleyeceğiz. Ve dışarıdayım, yani dışarıdan ses gelirse kusura bakmayın. Ve bildiğiniz gibi ya da bilmediğiniz gibi Ladyblog tekrardan başladı ve bu etkinlikte bize dizi açısından gerçekten büyük spoilerlar verilmekte. Dedikleri beş şeyin dördü doğru çıkıyor. Örneğin Kuroneko'da Catwalker ya da Hexen'de Scarabella'nın gözükeceğini bunlar söylemişti. Ayrıca bu hafta her gün yeni bir Ladyblog bölümü yayınlanacak, yani her gün yeni bir spoiler alacağız. Bugünün Ladyblog bölümünde ise kahramanların akumalı hallerinden bahsettiler ki bu konu bize hiç yabancı gelmiyor. Çünkü yine Glob'un verdiği bir spoilerda beşinci sezon içerisinde Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin diğer kahramanlarla yüzleşmek zorunda kalacağını biliyoruz. Yani onlarla karşı karşıya kalacakları söylenmişti. Yani kahramanlarımız kötü olacak ve zaten Anita'nın da yaptığı bir röportaja göre beşinci sezon içerisinde kahramanlar kötü ve kötüler kahraman olacaktı. Yani bu bölümde bahsedilen şeylerin dizide gösterilmesi çok olası. Gelin şimdi bölümde kimler akumalanıyor onlara bir bakalım. İlk öncelikle Alya Chloe'den bahsediyor ve Kahramanlar Günü'nde akumalanmış olan kendilerini gösteriyor. Ve ilk olarak Kaplumbağanın akumalı halini görüyoruz ve adına da Caraguera denmiş. Ardından Rena Rouge'u görüyoruz ve kendisinin akumalı halini de Renaravia diyor. Ardından da Uğur Böceği'ni gösteriyor ve ona da Bad Book diyor. Ve sonra sahneye Kara Kedi çıkıyor ve kendisi Cat Blanc oluyor. Ve ardından Picella'yı görüyoruz ve kendisinin akumalı ismi ise Porcupine. Son olarak da Kral Maymun'u gösteriyor ve ona da Kong King diyor. Ve sonrasında ise bölümü bitiyor. Bu akumalı kahramanların hangisini dizide görürüz derseniz Uğur Böceği ile Kara Kedi'yi bir eleyin zaten. Onları söylerken baya baya alay ediyordu. Hatta Beyaz Kedi'ye gelinlik bile giydirmişti. Uğur Böceği akumalanırsa zaten dizinin sonu gelir. Bu yüzden bu ikiliyi direkt eledik. Kral Maymun'un tasarımı bana çok baştan sağma geldi. Aynı zamanda Rose'un tasarımı da. Ama dizide bunların birebir aynısını görmeyeceğiz. O yüzden bu ikisinin de olma ihtimali var. Kaplumbağa ve Alya. Evet, Alya konusunda bayağı şüpheliyim ama akumalanmayacağını düşünüyorum. Fakat Kaplumbağa neden akumalanmasın? Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Peki sizce hangi kahramanları dizide göreceğiz? Yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. İstediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.